Ve karşınızda bugüne kadar görüp görebileceğiniz en uygun fiyatta taşınabilir ve aynı zamanda içerisinde dahil olarak bataryası bulunan maksimum wattta güçte 60 watt ışık verebilen bir tane ışığımız var ve oldukça ufak. Işığımızın boyutuna bakar mısın? Gerçekten oldukça ufak bu yapıya sahip ışığımız 60 watt gücünde. Kutu içerimize geldiğimizde ise gördüğünüz gibi 1 metrelik bir tane Type-C kablomuz. Yine güç bağlamak istersek diye güç tarafına bağlanabilen fakat diğer ucu Type-C olan kablomuz ve plastik dom, yani şu yuvarlak yapıya dom deniyor. Ve bir tane de mini Bowens tasımız var. Ve bir de tutmacımız. Şimdi bu tutmacımızın altını gördüğünüz gibi aynı zamanda ışık ayağına da girebilen bir yapıya sahip. Fakat tripoda bağlanmıyor. Aslında bu daha çok ışık ayağına bağlamak için bir aparat. Fakat zaten ışığımızın altında tripoda bağlamak için bir yuvamız mevcut. Arkasındaki butonlarımız kırmızı, değişik bir yapısı var, rengi ve yapısı var. Fakat gerçekten çok ufak. Ve yani şimdi sürekli olarak Türkiye'de bildiğiniz gibi fiyatlar değişiyor. Fakat yani 5000 lira, 5400 lira gibi ben şu anda incelemesini yaparken fiyatı var ve gerçekten çok makul bir fiyat. Şimdi ışığımızın içerisinde dahili olarak fanı kapatıp açma seçeneğimiz var. Gördüğünüz gibi yukarıda fan kanalları mevcut ve aşağıda. Fakat dilerseniz fan kapalı olarak çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Fan kapalı olarak çalışmasını sağladığınızda ise gücü %15'e kadar düşürüyor. Yani şu anda %30 güçte ve gördüğünüz gibi benim ortamdaki ışıklarımın hepsini bastırıyor ve çünkü bendeki lens zaten 1.8 ve buradaki ışık da %1'de %2'de falan çalışıyor. Ama yani buradaki işin özü şu, şurada şunu anlatmak istiyorum. Bu Mini Bowens Mount softbox'larla ve domlarla, hatta yani eğer 1.4 1.8 gibi bir lensiniz varsa %30'da bile kullanarak, fan çalışmadan bile kullanarak işinizi görebilirsiniz. Bak mesela hatta bunu ortam ışıklarıma uyum sağlasın diye şu anda %14'e aldım. Kendi ışığımı da kapatıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi benim yüzüme gelen herhangi bir ışık yok ve KF Concept 60 Watt ışığımızı yüzüme tuttuğumda şu an mesela fan çalışmayacak modda, %15 modda. Şu an mesela ses kaydı aldığım varsayarsak ki zaten alıyorum. %15 fanlar kapalı modda kullanıyorum. Yüzüm patlıyor mu patlamıyor mu? Buradan ekranı tam göremiyorum. O yüzden biraz uzaklaştırıyorum ki şöyle kadraj dışına çıksın. Bence %15'te kurtarıyor. Fanlar kapalı haldeyken bile kurtarıyor. Şimdi yani aslında demek istediğim şu, eğer kontrollü bir ortamdaysanız, bu şekilde kapalı bir alandaysanız yani 60 wattlık bir ışık bile gayet sizin işinizi görecektir. Domla bile görür. Hatta hani domu çıkardıktan sonra direkt tasla kullanırsanız evet yüzünüzde çok sert bir ışık olur. Fakat kullanmak isterseniz yine de kullanabilirsiniz. Yukarıda gördüğünüz gibi FX fan modu, modlar ve max mod arasında geçiş var. Alt tarafta da bicolor ışığımızın white balance'ını ve FX'ler arasında geçiş yapabilmenizi sağlayan buton ve onun yanında da gücünü ayarlamanızı sağlayan buton var. Butonun üstüne bastığınızda da %25 %25 geçiş imkanı sağlıyor.
Işığımızın üzerinde max butonu var dedik. Max butonuna bastığınız zaman ışığı maksimum gücünü alıyor ve maksimum güçteyken 40-45 dakika full güçteyken batarya doluyken çalışma imkanı sağlıyor. Normal modda ise 70-75 dakikaya kadar batarya full haldeyken çalışma olanağı sağlıyor. Ve ışığımız bicolor olduğu için de 2700 ile 6500 Kelvin arasında geçiş imkanımız var. Işığımızın üstünde FX butonu var dedik. FX butonunda gördüğünüz gibi hani çok artık klasik hale gelmiş efektleri veriyor size. TV efekti, flash efekti, paparazzi, SOS efekti gibi efektler yapmanızı sağlayan bir seçenek. Yani ışığımızın tutmacı olması güzel. Tutmacın yanına clamp'la ya da caferle ya da bir bantla bir tane powerbank tutturduktan sonra çekim sırasında bende mesela 25 binlik bir tane powerbank var, tamam mı? Anker miydi? Baseus muydu? Öyle bir markanın, bak göstereyim. Çünkü ışığımızın içerisindeki batarya 4500 mAh. Evet düşük fakat işi kurtaracak kadar işte 40 dakika full güçte kim kullanacak bunu bilmiyorum. Yani YouTube videosu çekiyorsan bile bak. Şu an kaçta? %26'da. %100'e alayım. Hatta max modla beraber %100'e alayım. Yüzüm patladı. Tavana versem bile ortam ambiyans ışığı yapıyor. Yani öyle güçlü bir ışık. Güçlü derken tabii ki oda küçük olduğu için biraz güçlü görünüyor. Fakat yani odanın boyutu arttıkça muhtemelen gücünü çok da az hissedeceksiniz. Fakat kontrollü bir ortamdaysanız gayet yeterli bir ışık imkanı sunabilir. Ah be, Black Mist filtreyi şu an taksaydım işte güzel olurdu. Şimdi dil seçenekleri arasında Türkçe olmaması beni biraz üzdü. Neden üzdü? Çünkü abi zaten yani şu an günümüzde 10 dakikada 800 paragraf metni GPT ile, Bing ile, Copilot'la, Bing mi? Gemini ile çevirebiliyorsun. Ya şurada bak, bunların her beşer sayfa bir tane dil. Ne olur? Yani nedir şunu çevirmek? Şu kadarcık metni çevirmek. Kağıt israfı mı? Türkiye'ye göndereceğin içine Türkçesini koy gönder. Kağıttan tasarruf etmek istiyorsan. Bence bu çok garip bir detay. Şimdi uygulamamız var. Telefonumuzdan ışığımızı kontrol edebiliyoruz. Fakat uygulamamız şöyle bir şey. Yani neden farklı bir isimde olduğunu da aslında çok da anlamadım. Garip geldi. 67 MB. İyi insin bakalım bir taraftan. Ben bu ışığı şimdi arabada tutarım. Çünkü evde tutamam. Evde zaten gördüğünüz gibi setup'ım hazır. Belki arkada şurada background'da bak şu köşe biraz boş duruyor. Oradan belki kendime dur bakayım. Şöyle %100'de kendime belki efekt yaparım. Şu arka tarafa ışık ayarıyla sabitleyip. Onun haricinde bunu evde tutmam çok da bir anlamı yok. Ben bunu dışarıda tutarım. Sağa sola gittiğimde, fabrikaya gittiğimde makine falan çekiyorken, böyle close up çekiyorken kullanırım. Çünkü genişte çok da fazla işe yaramaz. Bende 200 wattlık ışıklar var.
Onlar varken bunu kullanmak çok da mantıklı olacağını düşünmüyorum. Yani fan sesinden şikayet ediyorsanız ama dediğim gibi böyle bir kapalı ortamda fan kapalı haldeyken %15 gayet sizi kurtaracaktır. Gördüğünüz gibi ben de kurtardı mesela. Kullanıcı sözleşmesi ve gizlilik. Tabii canım, gizlilik önemlidir. Oturum aç, kaydol. Abi ışık kontrol edeceğim ben. Niye oturum açayım, niye kaydolayım ya? Bir tane ışığı değiştireceğim diye bana çok saçma geldi şu iş. Bir de kayıtlı maillerim de çıkmadı bu sitede. Neden böyle oldu? Şimdi ışığımızın güzel de bir yapısı var bak. Gerçekten çok acayip hoş, estetik bir yapısı var, görüyor musun? Bu taraftan da benim çok hoşuma gitti. Ama tabii ki buradaki asıl sorulardan bir tanesi ne kadar estetik olursa olsun içerisindeki 4500 miliamperlik batarya ne kadar süre gidecek? Ve hani çok uzun süre gitti diyelim. İçerisindeki bataryayı biz yine her şekilde değiştirebilecek miyiz acaba? Şimdi çıkardığında orada LP600P miydi? Bir tane en meşhur batarya şekli var ya, yöntemi. Belki onunla beraber değiştirmesi kolaysa açayım mı lan içini? Yapamadım. Yapamadım. Üzdü. Gerçekten üzdü. Çok heveslenmiştim çünkü bataryasını görmek için. Fakat üstünde herhangi bir şekilde başka vida bulamadım. Bulduklarımı söktüm zaten ama bu alttakiler ne işe yarıyor onu da anlamadım. Bir daha bu vida <laughs> çıkmayacak buradan. Eskisinden daha sağlam oldu. Bunu söyleyebilirim. En azından. Bak çok güzel düşünülmüş özelliklerden bir tanesini söylemek istiyorum. Çantada mesela bu takılı kaldı, tamam mı? Bir yere sıkıştı böyle ışığınız ve tuşu basılı kaldı. Işık açılmasın diye üstünde yazıyor. Tuşu 10 kere çevir, o şekilde ışığı aktif hale getiririm, açarım diyor. 10 kere sen çeviriyorsun ve ışık açılıyor. Çok güzel detaylardan, düşünülmüş detaylardan bir tanesi. Yoksa sen çekime giderken ışık açılır kendi kendine, sonra bir süre boyunca ısınır ve pili biter ya da kapanır. Bunun gibi sorunların önüne geçmek için güzel bir çözüm. İlk açtığınızda fan acayip şekilde çalışıyor. Evet, telefona bağlayacaktık. Şimdi telefona bağlarken bir sorun çıktı şu anda. Neden sorun çıktı? Cihaz ekle diyelim. Cihaz aranıyor dedi. Ben de yukarıdaki Bluetooth simgesinin olduğu yere tıklıyorum. Bluetooth reset dedi, reset dedi. Bak burada direkt çıktı zaten. Ekle. Tamam. Tamamlandı. Gördüğünüz gibi tepkisi gayet hızlı. Bayağı hızlı. Yalnız yukarıda bir delik var. Ve o delik ben müzik olarak algılamıştım.
Galiba değil. Bu fade güzelmiş ama fade'in son geçişinde fark ettiyseniz böyle kademeli şekilde ışık azalıyor. Bak. Bak şimdi. Gördün mü? Sonuna kadar güzel geliyor. Sonunda kademeli. Peki uygulamadan çıktıktan sonra tekrar ışığa bağlanma süresine bakalım. Connection failure. Ah, bağlandı. Tamam. Uygulamadan kullanırken muhtemelen senin bataryayı kullandığını düşünmüyor ve seni direkt olarak max moduna atıyor. Max modunu buradan kapattım mesela. Yok, öyle bir şey yokmuş. Ben sallamışım tamamen. Ama max moduna geçiş ya da normal moda geçiş gibi bir şey ben burada göremedim. Uygulamanın biraz daha gelişmesi lazım galiba. Çünkü fan kontrol de mesela burada yok. Burada sadece white balance, efektler ve yükseklik. Şu an mesela ben fan sesini duyuyorum. Belki çekimde fan sesinden rahatsız oldum ve kapatmak istiyorum. Uygulamada böyle bir detay eksik. Tutamaçımızı da takalım. Ama çok güzel ışık be. Çok tatlı ya. Ben bunu kesinlikle arabada taşırım. SZ200'ün yanında yandaş olur. Beraber takılırlar. Hani bak dinleteyim size. Yani sizin ışık hakkındaki fikir ve görüşleriniz neler? Sizce bu ışık 5000 liraya alınır mı ya da alınır diyorsanız ya da alınmaz diyorsanız alınabilecek seçenekler neler? Onları da bir inceleyelim bakalım, kıyaslayalım. Diyebilirsiniz mesela 5000 liraya şu ışık var, şununla kıyasla. Gider satın alırım ve o ışığı da inceleriz. Hatta güzel bir kıyas videosu olur. Bataryalı ışık gerçekten büyük özgürlüktür. Şurada mesela powerbank var. Powerbank'e de takarım. PL-60B ışığımızı ben beğendim. Gerçekten çok güzel, keyifli kullanması. Açıklamalarda bulunan linke tıklayarak satın alabilirsiniz. Kapınıza kadar gelir. Hiçbir şüpheniz olmasın. Ben de gayet normal bir vatandaş gibi aldım aslında. Teknik olarak ben satın almışım gibi görünüyor. Hani orada bir gümrükte geçmede falan bir sıkıntı yaşamadım. Evet, sizin ışık hakkında fikir ve görüşleriniz neler? Benimle paylaşırsanız sevinirim. İstiklal Marşı ve kapanış.